Merhaba arkadaşlar. Bugün size Decathlon'dan almış olduğum surfcasting balık avında kullanacağım üçlü tripod, Caperlan üçlü tripod ayağını ve e, Kudos marka balık alarm düzeneğini anlatacağım. Bu düzeneği e, normalde bu Caperlan üçlü tripoda e, uygulanamıyordu ama ben bunu kendi çabamla bu şekilde monteladım. Yakından görebilirsiniz. E, biraz sonra bunu nasıl montelediğimi, e, nasıl işler hale getirdiğimi hepinize anlatacağım. Evet, hazırsanız videomuz başlıyor. Arkadaşlar, bu gördüğünüz Kudos marka e, surfcasting ve sazan avlarında kullanılan alarm cihazı, balık alarm cihazı. İki tane aldım. Yanındakiler de e, Swinger diye geçiyor. Bunlar buna monteleniyor. Bunların da ayrı işlevi var. Hepsini bugün size göstereceğim. Nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını. Ben bunlara birkaç eklemeler yaptım. Ee, normalde şu aparat, şu gördüğünüz şu aparat yoktu. Şu Swinger'a ait aparat. Şuraya takılıyor. Biraz sonra nasıl takılacağını göstereceğim. Ee, şu sürekli sök tak sök tak yapmamak için e, şöyle bir aparat taktım. Bu aparatın diğer ucu da tripodun üzerinde. Onu biraz sonra göstereceğim. Ben şunun nasıl çalıştığını göstereyim. Üzerinde şöyle üç tane düğme var. Şu açma kapama düğmesi. Öncelikle buna biraz basılı tutarak açıyoruz. Açıldıktan sonra da ses ayarını şuradaki tuşlardan yapabiliyoruz. Şuradan düşükten yükseğe doğru şu üst tuşa basarak e, ses ayarını yapabiliyoruz. Aynı şekilde şurada altta da var. Alttaki de aynı şekilde tonu değiştiriyor. Şu tuş. Şu, e, şu ortadaki tuş da dediğim gibi açma kapama tuşu. Uzun süreli bakar, basarsanız kapatıyor. Uzun süreli basarsanız açıyor. Burada gözüken e, tripoda nasıl montelediğimi, normalde buna uyumlu değil. Buna uyumlu değil ama ben nasıl montelediğimi, e, nasıl bu işi becerdiğimi size anlatacağım. Gördüğünüz tripodun kamışı dayadığımız e, metal laması aparatı. Normalde kamış buralara dayanıyor. Şuralara, şuralara dayanıyordu. E, ben şimdi bunu monte etmek için bunda birkaç değişiklik yaptım. Hani Kudos'u buna, alarm buna monte etmek için. Öncelikle bunun üzerinde şöyle iki tane delik açtım.
Deliği açtıktan sonra dedim şu monte hamili var. Aparatı buna montelemeye yarayan. Bunu buraya e, vidaladım. Bunun ikinci kısmı bu. Bu ne işe yarıyor? Bu şöyle, bunu böyle geriye çektirerek vidalamayı boşuna kullanmadan şu şekilde tak söke yarıyor. Yani bunu böyle her defasında söküp tak, takmamak için böyle bir aparatı var bunun. İki parça. Bu aparat Kudos'ta kalan. Şu da e, kamış dayama aparatına montelediğim e, hamil, monte hamili. Normalde kamış dayama yeri burası. Ama ben e, şu kudosları montelemek için buraya e, ayrı bir düzenek yaptım. Ve e, ipi bundan geçireceğim. Balık geldiğinde çalsın diye. Evet, şimdi gösteriyorum. Tripodumuzu kuracağım şimdi. Evet. Tripodu da Decathlon'dan aldım söylediğim gibi. iki yirmi boya kadar uzayabiliyor. Ee, gayet kullanışlı. Ben çok hoşuma gitti. Şu şekilde e, yakından göstereyim. Şu şekilde ilk önce şu parçasını açıyorum. Sıkıştırıyorum. Ondan sonra diğer şu parçasını. Bu parça ne işe yarıyor? Şu aradaki metal. E, şimdi çanta var, malzeme çantası. Tripodun altına takılı. Onu montelemeye yarıyor. Şuradan sıkıştırıyorum. Bunun boyunu uzatmak için de arkadaşlar şurada maşaları var. Bunu açtığında böyle boyu uzuyor. Şurada maşaları var. Bu şekilde boyu uzuyor. Aynı şekilde şu tarafa bakabilirsiniz. Burada da aynı şekilde uzatmak için ana gövdeyi, yani kalın parçayı. Burada da mandal var. Bunu da buradan uzatabiliyoruz. Evet. Şu üzerindeki e, vidalarda e, taktığımız malzemelerin sıkıştırılmasına yarıyor. Şimdi öncelikle az önce montelediğim Kudos'un balık alarm zilini buraya şu söktüğüm yere monteleyeceğim. Şurada yeri var zaten. Bu Decathlon'un orijinal parçası. Ben sadece üzerinde delik açarak şunları monteledim. Yani çok bir şey yapmadım aslında. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Evet. Birinci parçamız tamam. Şimdi şu da sörf kamışlarımızı dayamak için şu şekilde kamışın tabanının e, oturacağı parçayı da buraya monte ediyorum.
Evet. Kamış, kamışın oturacağı parçayı monteledim. Bu da arkadaşlar tripodumuza montelediğimiz, tripodla beraber gelen Caperlan e, çantamız. Ne işe yarıyor? Bunu bu şekilde buraya monteliyoruz. Bunda karabinalar var. Şu şekilde şu çubuğun üzerindeki deliklere monteliyoruz. Bunun için her türlü malzememizi, işte yemimizi, diğer takımlarımızı koyabiliriz. Böyle bir güzellik. Çanta gayet kullanışlı, sağlam bir malzemeden. Su geçirmez. Yani bunun içine her şey koyulabilir. Artı şurada bir tane kanca var. Bu kancaya da yem kovanızı bile asabilirsiniz. Aşağı sarkıtıp hem ağırlık yapar bunun merkezine. Oynamasına engel olur. Şu kanca. Çantası da böyle. Şimdi yukarıya tekrar dönüyorum. Swinger'larımı nasıl monteleyeceğim onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dedim şu parçalar, az önce göstermiş olduğum şu parçalar normal bu Swinger'a, Swinger dediğimiz e, ne işe yaradığını biraz sonra göstereceğim. Alete ait. Onların şöyle kızaklı geçmeli yeri var şuradan arkadaşlar. Evet, şunu şuraya arkadaşlar şu şekilde monteliyorum. Bundan sonra şu e, Swinger'ı hoparlörü, alarm hoparlörüne jack yeri var, girişi var. Onu da şuradan takıyorum. Ondan sonra şu şekilde aynı şekilde şu diğerini de monteliyorum. Bunun da jack girişi öbür tarafında. Şöyle. Bunu da monteliyorum. Evet. Şimdi düzeneğimiz hazır. Şimdi buna ne yapacağız? Nasıl denemesini yapacağız? Göstereyim. Şimdi deneme bir tane kamış takacağım şimdi. Düzeneğin nasıl çalıştığını göstereceğim. Hazır, hazır beklettiğim kamışın bu düzeneğin nasıl çalıştığını göstereceğim şimdi. Kamışı aşağıya yerleştiriyorum. Daha sonra buraya yerleştiriyorum. Evet, misinamızı Balık alarm hoparlörünün öncelikle buraya yerleştiriyoruz kamışı. Misina altta, alta gelecek şekilde şuradaki kesik yere misina oturuyor. Kendiliğinden oturuyor zaten arkadaşlar. Burada ona göre yer var. Ondan sonra misinanın alt tarafında bulunan swinger'ın da misina girecek yeri var. Onu da şu şekilde şu şekilde oturtuyoruz. Burada küçük bir tırnak var. Bunu tutuyor zaten. Gördüğünüz gibi misinayı gergiledi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey kalamamızın, zaten balıkta da önemli bu. Kalamamızın açık. Kalamamızın açık olması lazım. Kalamamız açık olursa balık misinayı çekeceği için e, cihazımız devreye girecek ve ötmeye başlayacak. Şimdi göstereceğim ben nasıl çalıştığını, nasıl öttüğünü. Bakalım açık mı? Tekrar bir kontrol edeyim. Evet, cihazımız açık. Şimdi arkadaşlar burayı çekelim. Şimdi buradan ben misinayı çektiğimde devreye girecek ve ötmeye başlayacak ve sinyal verecek. Biraz daha geriden çek. Evet. Evet, gördüğünüz gibi balık çekmeye başladığında kalama açık. Misina düzeneğin içinde hareket ettiği için sinyalimiz ötüyor. Hem de yüksek sesle. Bunun sesini ayarlayabiliyoruz. İstersek düşürebiliriz arkadaşlar. Bundaki mantık şu. Yani misina hareket ederse, misina en ufak bir hareket etse. Şimdi yukarıdan sarayım. Gördüğünüz gibi misina içinde hareket ettiği an, yani misina hareket ettiği an alarm çalmaya başlıyor. Bu da bize oltada balık olduğunu gösteriyor. Ee, bunu buna dikkat edilmesi gereken şeyler: birincisi kalamamız kalamamız açık olacak. İkincisi Swinger'dan, Swinger dediğimiz hoparlörün aparatından ip misina geçmiş olacak. Şurada bir hassasiyet ayarı var. Şu ayarlanabiliyor. Şu ağırlık bu. Bu ağır bir madde. Kurşun gibi. Bunu e, misinan ve kalamanın ayarına göre bunu aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Hoparlöre swinger takılı olacak. Ee, en sonuncusu da mutlaka şu misinamız e, hoparlörün içine girecek şekilde, şuradaki kesiye girecek şekilde kamışımızı, misinamızı yerleştireceğiz. Yani çalışma prensibi bu. Tekrar göstereyim. Evet, şimdi hareket ettiğimde balık olduğunu düşünün. Şu ağırlığın. Evet. Şu an gördüğünüz gibi misinayı hareket ettirdim. Yakından çek. Misina gözüksün. Aşağıdaki. Evet. Gördüğünüz gibi çektiğim an çalmaya başlıyor. Evet.
Bunu balık geldiğini varsayalım. Hemen bunu şundan kurtarıyoruz. Oltamızı aldığımız zaman öbürü takılı değil zaten. Hemen sararak e, balığı oltaya alabiliyoruz. Evet, düzeneğimiz bu arkadaşlar. Yani normalde bunu sazan avlarında çok kullanılıyor. Ama ben bunu bu şekilde monteleyerek surfcasting'e uyarladım. Normalde sazan avı aparatı diye geçiyor ama bunda da çok rahat kullanabiliyor. Ama biz bunu bu şekilde kurduk. Ee, bakalım bu seneki deniz avlarımızda surfcasting'de bunu deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ee, seyrettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.